Beşkaza Spor sitesi spor sohbetleri başlıyor. İlk konuğumuz Fethiye Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Harun Reşit Yiğit oldu. Ömer Asaf Koç soruyor, konuğumuz cevaplıyor.
Beşkazaspor.com haber sitesinden hepinize merhaba değerli izleyiciler. Bugün bizimle birlikte Fethiye İlçe Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürü Sayın Harun Reşit Yiğit var. İzninizle sorulara başlıyorum. Öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Harun Reşit Yiğit, Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürüyüm. Şöyle diyorum, Fethiye'de doğmuş, Fethiye'de büyümüş, Fethiye'ye hizmet etmiş şanslı kişilerden birisiyim. Geçmişte Fethiye'de 13 yıl civarında beden eğitimi öğretmenliği yaptım. Toplamda 17 yıl beden eğitimi öğretmenliği var. Yaklaşık 8 yıldır da Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürü olarak ilçemiz sporuna hizmet etmekteyiz.
Evet, bir diğer soruma geçeyim. İlçe müdürü olarak şu anda hangi çalışmaları yürütmektesiniz?
Şimdi bizim Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak dönem dönem, her dönem ayrı çalışmamız var. Yılın her ayında, her dönemde farklı çalışmalarımız var. Şimdi önümüze Eylül ayı geliyor. Eylül ayında malum ligler başlıyor. Liglerle alakalı çalışmalarımız başlıyor. Hemen tabii bununla beraber okul sporları, okullarla ilgili faaliyetlerimiz başlıyor. Yılın 12 ayı ilçe müdürlüğümüz bünyesindeki antrenmanlarımız devam ediyor. İşte yaz dönemi geliyor, yaz spor okullarımız başlıyor. Onun yanında yıl içerisindeki etkinliklerimiz var. Yani şöyle söyleyeyim, yılın 12 ayı 365 gün,
Aktif.
365 gün her günü her saati doluyuz neredeyse.
Evet. Bir sonraki soruma geçeyim. Sizce Fethiye'deki spor tesisleri yeterli mi? Yeterli değilse neden yeterli mi?
Şöyle, Fethiye'deki spor tesisleri şu an itibariyle tabii ki yeterli değil. Şu açıdan yeterli değil. Fethiye'de gerçekten inanılmaz bir spor sevgisi var. İnsanların spora yönelimi, gençlerin, çocukların spora yönelimi gerçekten oransal anlamda çok üst noktalarda. Bunun için de şu anki mevcut spor salonlarıyla hizmet veriyoruz ama tabii ki yeterli değil. Şu anda 2 tane spor salonumuz var. Son 20 yıl içerisinde yapılan işte Beşkaza Spor Salonu var, Gençlik Merkezi var, 2 tane sentetik saha var. Bunlar yine de yeterli değil. En az bunlar kadar daha olsa belki o zaman Fethiye'nin bir 25-30 yılını kurtarmış oluruz.
Evet. Bir sonraki soruma geçeyim.
Fethiye'de gençlerin yeterince sporun içinde olduğunu düşünüyor musunuz?
<clears throat> Biraz önce de bahsettiğim gibi Fethiye'de gerçekten spor anlamında, gençlerin spora ilgisi anlamında oransal olarak çok üst noktalardayız. Ama biz hep kendimize hedefimizi şöyle koyduk. Asla hiçbir zaman yeterli değil. Hep bir üst nokta, hep bir üst nokta. İşte son kişi spor yapana kadar bizim gayretimiz, bizim çabamız devam edecek.
Fethiye'de ilçe müdürü olarak yapmak isteyip yapamadığınız ne gibi projeler var?
Şöyle, ben biraz farklı bir ilçe müdürlüğü konsepti yürüttüm bu süreçte. Yapmak isteyip de yapamadığımız aşağı yukarı hiçbir şey yok. İşte biz Fethiye özelinde Fethiye Spor Fest gibi bir organizasyonu armağan ettik, hediye ettik. İşte Türkiye'de birçok kurumun ilçe müdürünün cesaret edemediği mahalleler arası futbol turnuvalarını organize ettik. Kurumlar arası voleybol turnuvalarını organize ettik. İşte Fethiye'de ilk defa yapılan Fethiye Yarımada koşusunu yaptık. Yine Ölüdeniz'de ilk defa yapılan Ölüdeniz Open Water dediğimiz açık deniz yüzme yarışını yaptık. Bu sene dördüncüsünü yapacağız. İşte Fethiye'de ilk defa bisiklet yol yarışı yaptık. Seyit Kemer'de içine alan büyük bir coğrafya, yani Fethiye'nin tanıtımına büyük katkısı olan bir organizasyon. Yani şu an itibariyle baktığımız zaman ilçemiz özelinde yapmak isteyip de yapamadığım yok gibi.
Çok sağ olun. Son sorum. Beşkaza Spor takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Biz gençlere her zaman önem veriyoruz. Bu ülkenin geleceği gençler diyoruz. Siz de genç bir yayın kuruluşu olarak çıktığınız bu yolda size başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha büyük, çok daha aktif bir basın kuruluşu olarak, yayın kuruluşu olarak, hatta sadece ilçemiz özelinde değil, ülke genelinde bir basın kuruluşu olmanızı temenni ediyorum. İnşallah o yolda ilerlersiniz.
İnşallah. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.